Büyük kırılmaların tarihi olarak ezoterik okuma yapanlar da bilirler ki 2025 sonrası için olumlu olumsuz her manada. Sadece olumsuz düşünmeyi de çok doğru bulmuyorum ben. Çünkü her yıkım bir yeniden doğuşu temsil eder. Bu nedenle 2026 ve sonrasının bizim için çok önemli dönüm noktaları ve kavşaklar barındırdığını ben kendimce biliyorum, hissediyorum.
Doğum sancısı çekeceğimiz bir 2026 ilk yarısı bizi bekliyor açıkçası.
Yani ilk 6 ay sancılı.
Evet, sancılı. Çünkü özellikle Şubat ve Mart aylarında yaşayacağımız güneş tutulması ve ay tutulması bize biraz acı verici enerjileri barındırıyor. Halk biraz daha protesto, karışıklık iç süreçlerine girmesi çok muhtemel gözüküyor. Bize yeni bir düzen kurmak için disiplinli bir savaşçı haline gelmen lazım diyor Türkiye'ye. Devletin omurgası çok kökten bir şekilde sarsılacak. Bir geceden sabaha olacak her şey.
Yapma ya.
Bir sabah uyanacağız, gerçekten her şeyin değiştiğine şahit olacak. Uranüs ikizler maalesef yapar.
Tamam, sistem kendini yürütür. Herkes de adapte olur ama bu insanlara ne olacak? Çok sıkıntılı bir dönem ya. 27 Ocak, 17 Şubat, 3 Mart. Yani nefes alamayacak gibi bir şey. Yani biri bitiyor, öbürü başlıyor.